TaGu TV'den hepinize merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz kanalımıza arkadaşlar. Hayata dair birçok şeyi bulabileceğiniz kanalımızda bugün ne var? Futbol.
Evet, farklı bir içerik üretelim dedik.
Fakat futbolda neyi izleyeceğiz bugün? Dünya futbol tarihinde atılmış en basiretsiz, kendi kalelerine gönderilmiş jeneriklik goller var bugün arkadaşlar ve beraber izleyip beraber yorumlayacağız.
Şanssız. Şanssız. Evet. Ben de ilk kez izleyeceğim. Hiç izlemedim ben ya.
Evet,
Bir kadın olarak bilmiyorum nasıl yorumlayacağım.
şimdi ben de çok merak ediyorum. Birkaç tanesine baktım ama bir yorumlayalım bakalım.
Evet.
Acaba gerçekten bunlar istemeyerek mi kendi kalelerine golleri atmışlar yoksa isteyerek mi? Çünkü golleri az sonra izlediğiniz zaman arkadaşlar baya baya afişlik yani jeneriklik goller var burada.
Hadi be.
Tabii ki.
İyi, hadi bakın.
Hadi o zaman ilk olayımıza geçelim hep beraber.
Başlayalım.
Kimmiş?
Başlat bakalım.
Başladı.
Kim bu?
Evet. David Alba. Aman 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 aman.
Yok artık. Ne yaptı o?
Evet.
Çizgiden çıkarttı sanki.
Evet. Şimdi durdurdum.
Bir daha açsana bir daha.
Tekrar mı açalım?
Evet.
Evet, tekrar açalım. Evet, şöyle bir daha izleyelim.
Tamam.
Ama kalecinin şimdi orada ne işi var?
Aa, evet.
Öyle değil mi? Bak kaleciye bakar mısın?
Hayır, o niye geriye attı ki zaten onu? Ben onu anlamadım.
Şimdi burada bir baskı yiyor. Bak baskı yiyor.
Tamam.
Kaleci oradaydı. Kaleci pas versin diye ona kenara gitti ve
Kaleci bence yerini şaşırmış orada ya.
<laughs>
<laughs> Kaleyi tutturamamış. Oha, çok komik.
evet, adamcağız kendi kalesine gol attı.
Aa, ben çizgiden çıkardı zannettim ilk izlediğimde.
Evet.
Değişik, yazık.
Şimdi hemen bir sonraki videomuza geçelim.
Alaba oldu, dalaba.
Bir sonrakine geçelim hemen.
Hadi geçelim.
Bakalım kim varmış.
Yazık ya, ay üzüldüm.
Evet. Frank Cuarduare. Nasıl okunuyor bu?
Bilmem.
Bu neymiş?
İşte, neyse. Ne yapıyor?
Hadi bakalım o zaman. Diğer videomuza geçelim.
Görelim.
Batista ve Lens.
Ne yaptı?
Aman Allah'ım.
Yok artık. Ne güzel bir gol atmış.
Yani
<laughs>
değil mi? Bir tekrardan bakmak istiyorum.
Ay nasıl? Şimdi o kendi kalesine atıyor değil mi?
Tabii tabii tabii. Bak of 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 of.
Yok artık. Hayır, niye bir kere öyle bir action yapmak istemiş ki?
Ya muhtemelen bu burada şunu yapmak istedi arkadaşlar.
Topu havalandırıp
Topu ileriye vurmak isteyeyim dedi.
ama gol attı ya bildiğin.
Ayağına da güzel oturdu ve
Bak bak. Bak. Şaka gibi ya.
o
Ay ne basiretsizmiş. Yazık.
yalnız kalecinin bakışa bakar mısın?
<laughs> Küfür ediyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Allah ne bildiği gibi yapsın.
Evet, 8 numaraya geçiyoruz. 8 numarada.
Evet.
Kafa, o da kafa. Ne yaptı bunlar be?
Au. Evet, şöyle bir tekrar alayım. Tottenham Liverpool maçından Bale'in atmış olduğu gol.
Bak şey gibi.
Evet, vuruyor. Uzaklaştırmak isterken
İyi de kalenin içindesin sen, neyini uzaklaştırmaya çalışıyorsun? Bu neyin cesareti ya?
kalenin içinde uzak, şimdi son çizgide ya, bak şimdi. Son çizgide top geliyor, vuruyor.
Tamam bak şimdi o onu vurdu. Tamam.
Bale'e geliyor.
Vurdu.
Küt. Oo, tabii tabii.
Ha, o onun önünü kapattı.
Yani şu beyazlı arkadaşımız ileriye doğru vurmak isterken takım arkadaşına çarpan ağlarla buluşuyor.
Ha. Ay. Top ağlarla buluştu.
Yazık.
Al, adam zaten yüzünü kapatmış baksana. Bin pişman.
Tabii.
Ne küfür yemiştir taraftardan.
Evet. Şimdi 7 numaraya geçtik.
Evet.
Aa.
Ay bu çok cool.
<laughs> Taç kullanılıyor ve inanılmaz.
Aa. Aa. Ay şaka gibi.
İnanılmaz gerçekten. Şöyle bir durdurayım hemen. Şimdi futbolcu tacı kullanıyor ve kaleci ne yazık ki ayağının altından kaçırıyor.
Aa. Aa şaka gibi ya.
Basiretsiz bir gol demiştim ya. Onlardan bir tanesi.
Yuh. İdmanda yapmazlar bunu.
Evet, sen tutardın değil mi?
Ben tutardım yani.
6 numaraya geçelim hemen.
Geçelim bakalım. Christopher Kramer mı? Kramer diye mi okunuyor?
Oo, orta sahadan kendi kalesine muhteşem bir gol.
Dur bir daha izleyebilir miyiz? Bir daha bir daha.
Tekrardan izleyelim. Tabii ki bence de.
Onu nasıl başarmış ya?
Yani oradan niye geri pas verirsin ki sen?
Hadi yani bak bir sürü orada 3 tane futbolcusu var yani. Sen niye zaten ben bu futbolcuların kaleye topu atmalarını yani kendi kalesine de olsa niye geri pas veriyorsunuz arkadaş ya?
Ya işte oyun kurulsun. Yeniden bir baskıyı görüyor.
Aa, oyunu sen kuracaksın.
Arka tarafa doğru dönüyor.
Abi hiç mantıklı bir şey değil yani.
Ve böyle bir pozisyon oluşmuş oluyor.
Hemen geri yapıyorlar.
Devam edelim arkadaşlar.
Heh, ondan sonra böyle kafanı kaşırsın.
Evet. Şimdi bir taç atışı. Aa,
Ne oldu bu? Ben anlamadım.
İnanılmaz bir şey. Fizik kurallarına aykırı.
Kaleci mi attı?
Bir dakika, tekrar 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 izleyelim buraya.
Dur bir dakika ben de görmedim. Gel gel.
Bakalım. Taç kullanıldı. Kaleci yani istese atamaz.
Aa
Bak oradan var ya, fizik kuralları.
bu benim oltayı atmam gibi oldu.
Bir şey değil mi? <laughs> Çizgiden çizgiye yani
<laughs> Paralel çizgide gitti ya.
köşe, tabii tabii köşe çizgisinde neredeyse.
Evet ben olta bir kere arkadaşlar balık tutmak istedim. Böyle neydi o? Kamış mı?
Evet.
Kamışla böyle ileriye atmak isterken böyle buraya atmak isterken bu taraftan <laughs> çıktı olta.
Çok uzağa attı. Bir gitti. Yani ben şu gerçekten bu nasıl bir gol ya?
Onun gibi.
Bir tekrardan alayım.
Şaka gibi ya. Nasıl yapabiliyor ki onu?
Bunu bir tekrardan almak istiyorum.
Bak bak şimdi. Tam bir dur izleyelim.
Evet. Evet. Bak geldi.
Geldi. Tamam bak vurmak isterken ayağının içiyle oldu.
Ama
Bence bu bilerek yapmış gibi ya.
yani bu bilerek yapamaz ama bak. Şuradan bilerek istese yapamaz yani.
Gerçi bilerek yapmak istese de yapamaz ya.
Bunu buradan bir Roberto Carlos'un golü vardır. Bile isteye. Biliyorsunuz o iğne deliğinden topu geçiriyordu. Ama bu kalecinin istemeyerek yaptığını zannediyorum ben.
Çok enteresan ya. Çok enteresan yani.
Evet. Geçiyoruz.
90'dan. <laughs> Kime kızsın şimdi adam?
Evet.
Bu ne yaptı?
İleriye attı. Aa! <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Bu iyiymiş bu yani.
Şut kafa gol.
<laughs> Gerçekten iyiymiş.
<laughs> Şut kafa gol.
Bir daha bakalım. Evet.
Olaya bak bak şimdi.
İleriye doğru.
Şut kafa gol.
Oo. <laughs> Yani çok güzeldi.
<laughs> Yazık ya.
Üzüldüm yani. Onların yerinde olmak istemezdik. 3 numara arkadaşlar.
Ben isterdim ya.
Son 3.
Çok güzel para kazanıyorlar adamlar. Boş ver.
Yani bu şekilde ben para kazanmak istemezdim.
<laughs> Evet.
Evet, kaleci aldı topu. Aa! <laughs> Kaleci de koşuyor arkasından. Bak <laughs> yazık ya.
Ay çok iyiydi bu.
Yazık. Yazık ya. Aa, bir de konsantre olmuş ileri atacağım diye.
Ay. Hadi bakalım şimdi.
Aa.
3 hafta maça çıkamamıştır herhalde bundan sonra.
Ama yazık ya. Baksana bak yavrum benim ya. Ben ben çok üzüldüm ya.
Elinden mi kaçtı? Ne yaptı?
Şu anda
Elinden kaçıyor herhalde bak. Atmak isterken böyle bir şeyler yapıyor ama
yazık.
işte, kaleci yapacak bir şey yok.
2 numaraya geçtik.
Sadece topu tutmaya odaklı. Çok esinti var belli. Topa vurdu gerisi ya bu şey gibi dönüyor bak. Neydi o?
Aa!
Bumerang gibi ben tahmin ettim böyle bir şey olacağını.
<laughs> Dünya yani
Şey frisbee frisbee. Frisbee gibi atıyorsun fışt, tekrar sana geri geliyor. Bak ne güzel.
şu olaya bakar mısın?
Ama çok rüzgar var bak. Bence onun suçu yok da çok rüzgar var.
Ama baksana bak bak. Palmiyeler yerinden sökülecek. Bu maçta niye futbol oynatmışlar ki?
Evet evet çok. Bak nasıl geliyor.
Yazık. Üzüldüm yani şu anda.
Yani yapacak bir şey yok. Hava hava koşulları.
Ve arkadaşlar listemizin bir numarasında dünya tarihinde atılmış en basiretsiz gollerden bir tanesi.
Bu ne acaba? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım.
Evet.
Başlat bakalım.
İzleyelim bakalım.
Ne yaptı o?
<laughs>
<laughs> Para amuda kalkıp attı golü.
Yani şu anda ne yaptığını bir <laughs> çözmeye çalışıyorum.
Amuda kalktı bak ben gördüm. Böyle bir şeyler yaptı. Bak şimdi.
Rövaşta mı attı? Uuu, topuyla attı.
Ya, bunu nasıl başarmış ki o ya?
Ama baksana ya, bu nasıl yazık günah ya.
Bak bak şimdi.
Ha, niye öyle bir şey yapıyor ki?
Ama şimdi bak durduruyorum hemen.
Ben onu anlamadım ya.
Durdur Uğur'cum.
Bak.
Uğur'cum hemen arkada bak şurada görmüş olduğun turunculu adama top gelse yine gol şansı çok büyük olacak. Ona top gelmesin diye.
Tamam o ayrı mevzu da niye böyle bir şey yapıyor yani? O oradan alıp dışarıya atarım diye mi düşündü?
Ama onu şimdi ama yani o şimdi hayatının golünü attı bir defa bu adam.
<laughs> Bence de.
Tamam mı? Bu golü <laughs> yani ben çok gol izledim, böylesini görmedim.
Böylesi mümkün yok.
Jeneriktik. Yani şunu al. De ki bu adam kendi kalesine değil rakip kaleye gol attı de.
Komikler ya.
Yani üzerine bir tane daha gol atılmış değildir böyle bir golün üzerine.
Hakikaten ha. Kaleci ne yapıyor orada?
Ama kaleci şokta canım, ne yapsın kaleci?
Ben kaleciyi görmedim. Başka <laughs> bakayım.
Ya Rabbim nereden geliyordu? Bak kaleciye bak. Kaleci. Ana <laughs> kaleci. Kaleci. Kaleci direkt uçuyor.
Süpermen misali.
Bir bakalım kaleciye. Kaleci de bir dur. Oo. Yani kaleci
Spiderman'den böyle bozma.
acaba şu anda ne düşünüyor? Yani içinden neler geçiyor şu anda?
<laughs> Diyemeyeceğim şimdi, ben geçeni biliyorum da.
Evet arkadaşlar.
Ay yazık ya, buna çok güldüm ama ya.
Evet arkadaşlar, işte böyleydi.
Hakikaten.
Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Futbolda böyle enteresan olaylar oluyor tabii ki de.
Evet ya, yazık ya.
Sadece futbolda değil, basketbolda, işte voleybolda, ne bileyim diğer spor ve diğer branşlarda da bu tarz sıkıntılı durumlar olabiliyor.
Branşlarda da oluyor. Evet yani.
Ben buradaki arkadaşların hiçbirinin gerçekten isteyerekten yaptığını düşünmüyorum. Ama
Kısmetsizlik ya, basiretsizlik yani.
kısmetsizlik tabii ki.
Yapacak başka bir şey yok.
Kısmetsizlik.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz lütfen yorumlarda belirtin.
Kısmetsizlik.
Belki bunun farklı bir versiyonunu daha yapabiliriz.
Evet arkadaşlar, bir de eklemek istediğiniz maçlar varsa bildiğiniz.
Aa evet. Şöyle şu maç bu maç özelinde yapılabilir.
Evet, belki bunun şeyi de basketbol versiyonunu falan yaparız ileride.
Olur.
Eğer beğenirseniz, ne bileyim hoşunuza giderse voleybol yaparız. Ne bileyim farklı şeylerde bir şeyler yapabiliriz.
Evet evet. Olabilir yani. Ben de çok bilgim yok ama olduğu kadar.
Umarım ya biz bilgilik bir şey yok burada, bakıyoruz yani sadece.
Çok iyiydi ama ya.
Sondaki o kalecinin o şeyi uçuşunu.
Kaleci bombaydı. <laughs> Spider-Man uçuyor.
<laughs> Evet, çok güzel. Evet.
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Hoşça kalın.